Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Mahir, Arapça kökenli olan isminiz maharetli, hünerli, elinden iş gelir, becerikli anlamına gelmektedir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sakin ve durağansınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Adınız sizi bağımsız, becerikli, pratik ve sabırlı yapıyor. Bilimsel veya teknik konularda başarılı olabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. Detaylar hakkında telaşlısınız. Yaptığınız işlerde mükemmellik ararsınız. Olaylar karşısında biraz şüpheci davranır, gerçeklere rağmen kanıt ararsınız. Tek başınıza en iyi şekilde çalışır, kendi kararlarınızı verir ve kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Arkadaşlarınıza karşı sadakatlisiniz. İletişiminiz çok dürüst, samimi ve açıktır. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir.
Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzuluyorsunuz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.